İyi akşamlar Türkiye. Bugün altı Aralık Pazartesi. Ana haber bültenimize sizin için seçtiğimiz öne çıkan haber başlıklarıyla başlıyoruz. Meclis Genel Kurulu'nda iki bin yirmi iki yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinin tümü üzerindeki görüşmeler başladı. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan bütçe görüşmelerine katılmadı, Katar'a gitti. Muhalefet partileri bu duruma tepki gösterdi. Görüşmelere yüksek döviz kuru, yüksek enflasyon, yüksek faiz borcu, yüksek işsizlik, yüksek yoksulluk sistemi damgasını vurdu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Terör Suçları Soruşturma Bürosu tarafından yürütülen ve kamuoyunda Amiraller Bildirisi olarak bilinen soruşturma hakkında iddianame hazırlanarak Ankara yirminci Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. yüz üç emekli amiralin devletin güvenliğine veya anayasal düzene karşı suç işlemek için anlaşma suçundan on ikişer yıl cezalandırılmaları talep edildi. A K P tarafından gündeme getirilen ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın itirazı sonrası geri çekilen hekimlere zam kararının tüm sağlık çalışanlarını kapsamaması üzerine başlayan protestolar bugün de devam etti. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Türk Sağlık Sen üyesi sağlıkçılar yaşadıkları sorunlara dikkat çekmek için bu sabah iş bıraktı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Katar'ın başkenti Doha'da Katar Dışişleri Bakanı El Sani ile ortak basın toplantısı düzenledi. Toplantıda Reuters muhabiri Çavuşoğlu'na Türkiye'nin yaşadığı ekonomik kaosu aşması için acaba siz Katar'a mali bir destek mi talep etmeye geldiniz sorusunu sordu. Basın toplantısını canlı veren T R T Haber bu soru üzerine yayını apar topar kesti.
Cumhurbaşkanı yardımcısı yürütme adına bütçe sunuşu yapar diye yazarsak ancak gelir burada konuşabilir.
Meclis Genel Kurulu'nda iki bin yirmi iki yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinin tümü üzerindeki görüşmeler başladı.
Sistem tabii adı değişti. Cumhurbaşkanlığı yetkiyi verdik ama aşağıda.
Görüşmelerde bütçe teklifini sunan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, doların tüm para birimleri karşısında değer kazandığını ifade ederek kur hareketleri ekonominin gerçeklerine uygun değil diye konuştu.
Birçok ekonomide negatif reel politika faizi uygulanmaktadır.
Öte yandan genel kurula Erdoğan'ın katılmaması muhalefet tarafından Cumhurbaşkanı'nın bütçesini sahiplenmediği gerekçesiyle eleştirildi.
Bütçenin sahibi yürütme. İç tüzüğün uyum düzenlemelerinde.
Genel kurulda İYİ Parti Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu'nun A K P'lilere sizlere hürriyet ve şahsiyet kavramlarının faziletini hatırlatıyor, lafın daha fazlasını tahayyül kabiliyetinize bırakıyorum sözlerine A K P'li Mahir Ünal ve Osman Aşkın Bak karşılık verince tartışma çıktı.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar,
Bütçe görüşmelerinde konuşma yapan H D P eş genel başkanı Pervin Buldan da Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminiz yüksek kur, yüksek enflasyon, yüksek faiz borcu, yüksek işsizlik, yüksek yoksulluk sistemidir diyerek iktidarı eleştirdi.
Halkın bütçe hakkının yok sayıldığı, katılımdan uzak, sarayın emir ve isteğine göre hazırlanan bir bütçedir.
H D P eş genel başkanı Mithat Sancar ise erken seçim önergesini mecliste getirmeliyiz ifadelerini kullandı.
Erken seçim kararı bir an önce bu meclisten çıkarılmalıdır.
Genel kurul bütçe görüşmeleri için cumartesi ve pazar günleri dahil on iki gün aralıksız toplanacak ve gün programını tamamlayıncaya kadar çalışmalarını sürdürecek. Bu sırada diğer yasama faaliyetlerine ara verilecek, siyasi partilerin grup toplantıları da yapılmayacak.
Cumhurbaşkanı yardımcısı konuşamaz diyen yok. Cumhurbaşkanı niye gelip sahiplenmiyor diyor.
Türkiye Barolar Birliği'nde Metin Feyzioğlu dönemi bitti. Birliğin otuz altıncı olağan genel kurulunda yapılan seçimlerde yeni başkan Erinç Sağkan oldu. Sağkan'ın listesine yüz seksen iki delege blok olarak oy verirken Feyzioğlu'nun listesine de yüz elli altı delege blok oy verdi. üç yüz kırk sekiz delegenin oy kullandığı seçimlerde Erinç Sağkan yüz seksen bir oy alırken Feyzioğlu ise yüz elli altı oyda kaldı. Eski başkan Metin Feyzioğlu sekiz buçuk yıldır Barolar Birliği Başkanı olarak görev yapıyordu.
Yetkili makamlara anlattık. Binlerce mağduriyeti önledik. on bir bin kişi tahliye.
Yeni başkan Erinç Sağkan, A K P iktidarının barolarda hakimiyet kurmak için çıkardığı çoklu baro yasasına karşı eylemlerde yer almıştı.
Bunun nelere sebebiyet vereceğini anlatmak istedik.
Erinç Sağkan seçimlerin ardından yaptığı açıklamada Metin Feyzioğlu'nun başkanlığına atıfla bütün meslektaşlarımızın çok ciddi tepkisini çektiği bu dönemde bu sonucun kaçınılmaz olduğuna inanıyorum ifadelerini kullandı.
Baro başkanlarını yapayalnız bırakmış.
Barolar Birliği'nin kapılarının tüm avukatlara ayrıştırmadan açık olacağını belirten Sağkan, yurttaşlarınsa kendisinin temel hak ve özgürlüklerinin teminatı hissedeceği bir Barolar Birliği olacağını belirtti. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında doğan Erinç Sağkan, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Ankara Barosu'nun çeşitli kurul ve merkezlerinde çalıştıktan sonra iki bin on iki bin on iki yılları arasında Ankara Barosu Yönetim Kurulu üyeliği, iki bin on dört iki bin on altı yılları arasında Ankara Barosu Genel Sekreterliği, iki bin on altı yılında Ankara Barosu Başkan Yardımcısı olan Sağkan, iki bin on sekiz yılında seçildiği Ankara Baro Başkanlığı görevini iki dönemdir yürütüyordu.
Ayrıştırmadan, ötekileştirmeden,
sekiz buçuk yıl Barolar Birliği Başkanlığı yapan Feyzioğlu ise seçimlerin ardından kişisel sosyal medya hesabı üzerinden bir açıklama yaparak birlikte çalıştığı meslektaşlarından haklarını helal etmelerini istedi. Öte yandan seçim sonrasında L G B T haklarına sahip çıktığı gerekçesiyle gerici basın tarafından hedef gösterilen yeni başkan Sağkan, birçok meslektaşının yanı sıra siyasetçi ve yurttaşlardan da tebrik mesajları alırken Feyzioğlu'nun helallik isteğine ise sosyal medyadan gelen tepkiler gündem oldu.
Türkiye ve Katar son yıllarda karşılaştıkları
Katar'a yapacağı ziyaret öncesinde açıklamalarda bulunan A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a soru soracak gazetecilere soruların önceden verildiği ortaya çıktı.
bugüne kadar nasıl bu konuda
Yeni Çağ Gazetesi toplantıdan kısa bir süre önce sızan soruları yayımladı.
güvenlik güçlerimizle Milli İstihbarat Teşkilatımız bu operasyonları yoğun.
Toplantıda Erdoğan'a yalnızca bu sorular yöneltildi. Basın toplantısına katılan gazetecilerin soru sorarken sık sık ellerinde tuttukları kağıtlara bakması dikkat çekerken Erdoğan asgari ücretle ilgili soru soran A Haber muhabirine de beni köşeye sıkıştırıyorsun dedi.
Şimdi aslanım sen beni köşeye sıkıştırıyorsun.
Fark ettim efendim.
Şu anda
Emekli amirallerin Montreux bildirisi soruşturmasında yüz üç kişi hakkında anayasal düzene karşı suç işlemek için anlaşma suçundan iddianame düzenlendi. Emekli amiraller dört Nisan'da Montreux Sözleşmesi ve Cübbeli Takkeli Komutan'la ilgili ortak açıklama yayınlamıştı. Bildiri hükümet tarafından darbe hevesi diye nitelendirilmiş, soruşturma başlatılmıştı.
Bir iletişim kazası ama bu kazanın nedenini bizde aramayın.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Terör Suçları Soruşturma Bürosu tarafından yürütülen ve kamuoyunda Amiraller Bildirisi olarak bilinen soruşturma hakkında iddianame Ankara yirminci Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. yüz üç emekli amiralin devletin güvenliğine veya anayasal düzene karşı suç işlemek için anlaşma suçundan on ikişer yıl cezalandırılmaları talep edildi.
Adalete saygılıyım, verilen karara saygılıyım. Çok teşekkür ediyorum.
Açıklamada haklarında gözaltı kararı verilen bir kısım şüphelinin dijital materyallerinin incelendiği ve suça konu olduğu iddia edilen yazışmaların iddianameye eklendiği bilgisi yer aldı.
beş bin, iki bin beş yüz bu tür zamlar geliyor.
A K P tarafından gündeme getirilen ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın itirazı sonrası geri çekilen hekimlere zam kararının tüm sağlık çalışanlarını kapsamaması üzerine başlayan protestolar bugün de devam etti. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası üyesi sağlıkçılar yaşadıkları sorunlara dikkat çekmek için bu sabah iş bıraktı. Bazı yerlerde polisin engellemeleriyle karşılaşan emekçiler buna rağmen eylemlerini sürdürdü. S E S Merkez Yürütme Kurulu tarafından yapılan açıklamada bizi yok sayanlara karşı varız demek için, sorumluların görev ve yükümlülüklerini hatırlatmak için taleplerimiz yerine getirilsin diye iş bıraktık ifadesi kullanıldı.
Bizden alınanı istiyoruz.
Türk Sağlık Sen üyesi sağlıkçılar da hükümetin sağlıkçıların hakları ile ilgili tutumunu ve sağlık politikalarını protesto etti. Ankara Üniversitesi İbn Sina Hastanesi önünde eylem yapan sağlıkçılar mesajlarını Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve milletvekillerine ulaştırmak için güvercin uçurdu.
Eyleme katılan sağlık çalışanları, az önce sağlık çalışanı olmadığımı öğrendim. Keşke sağlıkçı yerine ayçiçek yağı olsaydık. yüzde altmış zam gelirdi ve Covid yıkamadı, siz yıktınız yazılı dövizler taşıdı. Hekimlere iki bin beş yüz beş bin lira arasında zam öngören yasa tasarısına Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın itiraz nedeni olarak emekli hekim maaşlarının emekli vali maaşlarını geçmesi gösterilmişti. İki yıl önce A K P grup toplantısında uyarlaması yapılarak okunan Gündoğdu Marşı iktidar medyasınca D H K P C Marşı ilan edildi. Türkiye Barolar Birliği Başkanı olarak Erinç Sağkan'ın seçilmesinin ardından avukatların Gündoğdu Marşı ile kutlama yapması sosyal medya paylaşımlarında hedef alındı. İktidara yakınlığı ile bilinen A Haber kutlamayı Türkiye Barolar Birliği'nde skandal görüntüler, D H K P C Marşı söylediler sözleriyle servis etti. Yeni Şafak gazetesi de Türkiye Barolar Birliği Başkanı seçilen Erinç Sağkan'ın başkanlığını kutlamak için baro binasında toplanan avukatlar hep birlikte D H K P C yanlısı Grup Yorum'un seslendirdiği Gündoğdu Marşı'nı söyledi ifadelerini kullandı.
Milletimizin sandıktan çıkan iradesine herkesin teslim olduğu bu güzel manzara,
Erdoğan'dan A K P'li belediye başkanlarına Sayıştay'ın belediyelere ilişkin iki bin yirmi yılı denetim raporlarının yayımlanmasıyla A K P iktidarının her gün ortaya çıkan yolsuzluk ve usulsüzlüklerine yenileri eklendi.
seçildiğiniz gün itibariyle artık size oy versin vermesin.
Sayıştay raporlarına göre A K P'li Pursaklar Belediyesi mülkiyetindeki bir taşınmazı beş yıllığına bedelsiz şekilde TÜGVA'ya tahsis etti. A K P'li Tevfik Göksu'nun yönettiği Esenler Belediyesi'nin de geri dönüşüm ve ambalaj atıklarının toplaması işini mevzuata aykırı şekilde bedelsiz ve ihalesiz olarak iki bin on yılında eski A K P Esenler İlçe Başkanı Vekili Hüseyin Aydın ve akrabalarının ortağı olduğu İstanbul Geri Dönüşüm Şirketi'ne verdiği açığa çıktı.
Büyük bir uzmanlıkla ve büyük bir vizyonla.
A K P'li Bala Belediyesi ise bir nokta üç milyon lira tutarındaki köy konakları işini ivedi diyerek pazarlık usulüyle ihale etti. Sayıştay denetçileri köy konaklarının ivedi olarak yapılmasını zorunlu kılacak olayın ne olduğu anlaşılamamıştır değerlendirmesinde bulundu.
Bizim haberimiz olmadı.
M H P'li Gölbaşı Belediyesi de Ankara Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'na aktarılmak üzere vatandaştan topladığı yedi milyon yedi yüz kırk dört bin lirayı gönderemedi. Savunmada ise ekonomik imkansızlık nedeniyle gönderemedik denildi.
Bittiği zaman da Ankara'ya, Türkiye'ye güzel bir temiz Mogan Gölü ve yüzme.
A K P'li Keçiören Belediyesi'ne ise belediye başkanı yetkisinde olan temsil, ağırlama ve tören bütçesinin başkanlık makamı dışındaki birimlerce kullanıldığı ortaya çıktı. Öte yandan gecekondu fonuna aktarılan paylar için açılan fon hesabındaki bir milyon dört yüz kırk sekiz bin liranın da amacı dışında kullanıldığı tespit edildi.
Sağlıklı bir yaşam için, Konforlu bir yaşam için.
Sayıştay raporları, iktidarın kayyum atayarak gasp ettiği belediyelerde de birçok usulsüzlük yapıldığını göz önüne serdi. Van Büyükşehir Belediyesi'nde otopark inşası için toplanan gelirlerin amaç dışı kullanıldığı belirlenirken, İpekyolu Belediyesi'nde hazineye ait taşınmazların satışından elde edilen gelirlerden belediyeye aktarılması gereken payları aktarılmadı.
İçişleri Bakanlığımızın bugünkü tarihli onayıyla.
Batman Belediyesi'nde de kurum taşınmazları pazarlık usulüyle kiraya verildi. Mardin Büyükşehir Belediyesi'nde ise bazı taşınmazlar elektrik tüketim vergisinden muaf tutulmasına rağmen Dicle Elektrik Dağıtım Şirketi'ne seksen dört bin lira elektrik tüketim vergisi ödendi.
Yılbaşından itibaren kademeli tarifeye geçecek olan elektrik piyasasında hanelerin elektrik faturaları artacak. Yeni düzenlemeye göre aylık elektrik tüketimi yüz on yüz otuz T L civarında olan aboneler indirimli tarifeden yararlanacak. Toplam otuz sekiz milyon adet olan mesken abonelerinin içinde bu tutarda tüketim yapanların sayısı ise altı milyonu buluyor. Geriye kalan otuz iki milyon abone ise döviz kurları nedeniyle maliyeti katlanarak artan elektriği doğrudan faturasında görecek. Bu aboneler hem elektrik maliyetini hem de işletme zararlarını da sübvanse edecek. Şu ana kadar bu maliyet sanayi elektriğine yansıtılıyordu. Pandemi, çip krizi ve kur şoklarının çarptığı bayilerde satılacak araç kalmadığından sipariş listeleri oluşturulurken bazı modellerde teslimat süreleri altı ayı buluyor. Sıfır araç bulamayan birçok tüketici tercihini ikinci ele çevirirken Eylül ayından bu yana Türk lirasında yaşanan ağır kayıplar otomobil fiyatlarını ulaşılabilir boyutların çok üstüne taşıdı. Artan döviz kuruna paralel teslimata kadar geçen bu sürede fiyatların sürekli artması otomobili bir yatırım aracı haline getirdi. Memuru, emeklisi, bankacısı, esnafı para kazanmak için oto alım satımına yöneldi. Piyasa öyle bir hal aldı ki sıfırından daha pahalı ikinci el otomobiller görülebiliyor. Bu kişiler bayilerin sipariş listesine adını yazdırıyor, teslimat sırası geldiğinde ise sıfır otomobili piyasa değerinin üzerinde satarak kar etmeye çalışıyor. Firmalar alsatçıları engellemek için otomobil satın alan müşterilerine hemen satmayacağına dair yeminli sözleşme imzalatmaya başladı.
Mutat toplantılarımızdan biz zaten dönem dönem Bankalar Birliği Başkanımızın başkanlığında B D D K Başkanımız,
Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun geçen hafta yapılan yatırımcı toplantısında on altı Aralık'taki toplantıda faiz indirimi yapılmaması olasılığının arttığını söylediği ifade edildi.
bankacılık sektörü Türkiye'de ve dünyada en iyi, en başarılı sektörlerden bir tanesi.
Bloomberg H T'nin aktardığına göre Credit Suisse analistler, Şahap Kavcıoğlu'nun geçen hafta gerçekleştirilen yatırımcı toplantısında on altı Aralık'ta faiz indirimi olmama olasılığının arttığını söylediğini belirtti.
Merkez Bankası zorunlu karşılıkları temel para politikası aracı olan kısa vadeli faiz oranlarını
Raporda Merkez Bankası Başkanı Yardımcısı Mustafa Duman'ın Para Politikası Kurulu'nun faiz indiriminin devam edip etmeyeceğine yönelik kararını on altı Aralık'ta vereceğini söylediği, fakat Başkan Kavcıoğlu'nun araya girerek on altı Aralık'taki toplantıda faiz indirimi yapılmaması olasılığı arttı dediği belirtildi.
faiz indirimleri olsun diğer konularla ilgili sektör, Merkez Bankası, B D D K birbiriyle çok
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Katar'ın başkenti Doha'da Katar Dışişleri Bakanı Şeyh Muhammed bin Abdurrahman El Sani ortak basın toplantısı düzenledi. Toplantıda Reuters muhabiri Çavuşoğlu'na Türkiye'nin yaşadığı ekonomik kaosu aşması için acaba siz Katar'a mali bir destek mi talep etmeye geldiniz sorusunu sordu.
Biraz önce değerli kardeşim ve heyetlerimizle beraber hazırlıkları
Basın toplantısını canlı veren T R T Haber bu soru üzerine yayını apar topar kesti. Mevlüt Çavuşoğlu ardından tamamen katılmak istemediğimi söylemek isterim diye cevap verdi.
tamamen katılmadığımı da söylemek isterim. Çünkü çok karamsar bir tablo çizdiniz. Öyle bir tablo çizdiniz ki Türkiye ekonomisi tamamen bitmiş, tükenmiş gibi. Bu doğru değil. Burada sıkıntı ne? E, kurdaki dalgalanma. Yani Türk lirasının e, dolar ve euro karşısında son zamanlarda yaşadığı e, değer kaybı. E, bu bir realitedir. Böyle bir durum var. E, diğer taraftan tabii e, enflasyon, e, faizler, bunların da hesaplaması. Bunu uzmanlarımız da çalışıyor. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde.
Habe sich der Bundesvorstand einstimmig entschieden, so der Bundesgeschäftsführer.
Almanya'da Yeşiller Partisi koalisyon hükümetine giren üç partiden biri olmayı resmen onayladı.
Damit gehen die Fraktionsvorsitzenden Hofreiter.
Koalisyon hükümetinde yer alacak olan Sosyal Demokratlar ve Hür Demokratlar daha önce koalisyon içinde yer almayı onayladıklarını açıklamıştı.
Wir haben ihn erlebt als eine starke Führungspersönlichkeit.
Yeşiller Partisi Genel Sekreteri Michael Kellner, parti içi oylamada yüzde seksen altı oranında koalisyona evet oyu verildiğini aktardı.
Partei ganz intensiv erarbeitet haben. Kein Programm so breit diskutiert in den knapp.
Sosyal Demokratların lideri Olaf Scholz'un çarşamba günü şansölye olarak seçilmesi bekleniyor.
Parkett beherrscht, was ja eben auch zu dieser Aufgabe dazu gehört.
A B D ve Avrupa Birliği ülkelerinin aralarında olduğu yirmiden fazla ülke, Taliban'ın eski Afgan hükümeti güçlerine yargısız infaz uyguladığına ilişkin raporlara yönelik bir açıklama yaptı. A B D Dışişleri Bakanlığı tarafından yayınlanan ortak açıklamada, eski Afgan güvenlik güçleri üyelerinin öldürüldüğü ve kaçırıldığına dair raporlardan derin endişe duyuyoruz. Bu kişilere dönük aflar yürürlüğe girmeli, denildi.
Look, in terms of the signal this sends.
İnsan Hakları Gözlemevi, Taliban'ın yüzden fazla eski Afgan güvenlik gücü üyesine yargısız infaz yaptığını iddia etmişti. Taliban açıklamasında söz konusu iddiaları yalanladı. Fransa'nın aşırı sağcı Cumhurbaşkanı adayı Eric Zemmour düzenlediği ilk mitingde ırkçılık karşıtı göstericilerin saldırısına uğradı.
Before he was tackled by security and taken into police custody.
Paris'te düzenlenen mitingde Zemmour'un bir gösterici tarafından tutulup çekildiği görüldü. Zemmour'un olay sonucunda hafif yaralandığı belirtildi. Başka göstericilerin ise miting katılımcıları tarafından saldırıya uğradığı bildirildi. Göçmen karşıtı tutumuyla bilinen Zemmour, gelecek Nisan ayında yapılacak seçimlerde aday olacağını açıklamıştı. Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Hasan Murat Mercan, New York'ta düzenlenen Ulusal Sefarad Toplumu Galası'nda yapılan Hanuka seremonisine katıldı.
Herhalde biz kendimizi bildi, bildiğimiz bileli var olan konular.
Mercan, Hanuka'nın sekizinci gece mumunu İsrail'in Büyük Millet Daimi Temsilcisi Büyükelçi Gilad Erdan ve Yunanistan'ın Washington Büyükelçisi Alexandra Papadopoulou ile birlikte yaktı. Türk, İsrail ve Yunanistan Büyükelçilerinin on beş yıldır ilk kez ortak bir etkinliğe katıldığı kaydedildi.
That Burma was a colonial invention. In fact, it was not a colonial invention.
Myanmar'da mahkeme, Şubat ayında yapılan askeri darbe sonucunda devrilen lider Aung San Suu Kyi'ye dört yıl hapis cezası verdi.
It was a, a, an, a transliteration of the name of the country.
Junta yönetimi sözcüsü, hapis cezasının darbenin ardından tutuklanan Suu Kyi'nin orduya karşı eylem kışkırtma ve Covid kurallarını ihlal etme suçundan verildiğini açıkladı.
As you
Hakkında başka suçlamalar da bulunan Suu Kyi, bunlardan da suçlu bulunması durumunda onlarca yıl hapis cezası alabilir.
Standard security restrictions, such as curfew and checkpoints.
Yunanistan başkenti Atina'da başpiskoposluğa ziyarette bulunan Papa Francis, burada bir Yunan Ortodoks rahibin tepkisiyle karşılaştı. Başpiskoposluk girişinde Papa'ya bağıran rahibe polisler müdahale etti. Polislere de tepki gösteren rahip, Papa Francis için o bir kafir, Yunanistan'da olması kabul edilemez, tövbe etmeli ifadelerini kullandı. Atina ziyaretinde Devlet Başkanlığı Sarayı'na gelen Papa Francis, burada Midilli Adası'nda yaşanan göçmen krizine ilişkin konuşma yaptı.
Più che un ostacolo per il presente, ciò rappresenta una garanzia.
Endonezya'nın Java adasında bulunan Semeru Yanardağı'nda cumartesi günü meydana gelen patlamada şu ana kadar on beş kişi yaşamını yitirdi, en az elli altı kişi yaralandı. Patlamanın ardından binlerce kişi bölgeden tahliye edilirken en az on bir köyün yanardağ külleri içinde kaldığı bildirildi. Endonezya Devlet Başkanı Joko Widodo patlama nedeniyle bölgede olağanüstü hal ilan etti. Bölgede önümüzdeki üç gün beklenen yağmurun kurtarma çalışmalarına engel olabileceği belirtildi.